Merhaba, ben Emine Gamze Abanozoğlu. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Geoteknik Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisiyim. Bölümümüz 1993-1994 eğitim öğretim yılında ilk lisans öğrencilerini, 2000-2001 eğitim öğretim yılında ilk yüksek lisans öğrencilerini kabul etmeye başladı. Şu anda 379 lisans, 39 yüksek lisans öğrencimiz eğitimine devam ediyor. Bölümümüz üniversitemizin Çorlu yerleşkesinde bulunmakta. Bölümümüzde geoteknik, hidrolik, mekanik, ulaştırma, yapı ve yapı malzemesi anabilim dallarında 4 doçent, 9 doktor öğretim üyesi, 2 doktor öğretim görevlisi, 2 doktor araştırma görevlisi ve 3 araştırma görevlisi çalışmakta. Öğrencilerimiz isteğe bağlı olarak Tekirdağ Merkez Yerleşkemizde bir sene hazırlık yabancı dil eğitimi alabilirler. Birinci sınıfta matematik, fizik, kimya gibi temel derslerin yanı sıra inşaat mühendisliğine yönelim, inşaat jeolojisi, statik, inşaat teknik resmi gibi mesleğe yönelik dersler de verilmeye başlanmakta. Daha sonra her dönem mesleki dersler ağırlık kazanmakta. Son sene bitirme çalışması da dahil olmak üzere bütün zorunlu derslerini ve 5 seçmeli derslerini tamamlayan öğrencilerimiz mezun olmakta. Seçmeli dersler yerine isteyen öğrencilerimiz fakültemizde uygulanmakta olan sektör tümleşik eğitim modeli kapsamında anlaşmalı firmalarda bilfiil çalışabilirler. Bölümümüzün geoteknik ve yapı malzemesi laboratuvarları bulunmakta. Bu laboratuvarlarımızda ilgili anabilim dallarının deneylerini yapabiliyoruz. Öğrencilerimizin mezun olabilmeleri için 60 iş günü staj yapmaları zorunlu. Bu 60 iş günü stajın tamamını şantiye stajı olarak yapabilecekleri gibi en fazla 20 iş gününü büro stajı olarak da yapabilirler. Son sınıfta inşaat mühendisliği projesi ve bitirme çalışması dersleri kapsamında her öğrencimiz özel bir konuda çalışma yaparak bu çalışmasını komisyon önünde sunuyor. Öğrencilerimiz Erasmus programı kapsamında çoğunluğunu Balkan ülkelerinin oluşturduğu yaklaşık 10 ülkede anlaşmalı olduğumuz üniversitelerde, Mevlana Değişim Programı kapsamında da Kosova'da anlaşmalı olduğumuz Priştine Üniversitesi'nde bir veya iki dönem eğitim alabilmekte. Bölümümüz öğretim elemanları anabilim dalları ile alakalı ulusal ve uluslararası kongrelerde ve organizasyonlarda yer almakta. Öğrencilerimiz Binalar ve köprüler gibi yerüstü yapılarında, tüneller ve derin kazılar gibi yeraltı imalatlarında, barajlar ve limanlar gibi su yapılarında, yapı malzemeleri alanında, karayollarını ve demir yollarını kapsayacak şekilde ulaştırma alanlarında, kamuda, özel sektörde, belediyelerde çalışabilecekleri gibi bağımsız olarak da çalışabilirler. İnşaat mühendisliği eğitiminde fizik ve matematik altyapısı çok önemli. Öğrencilerimizin birinci sınıftan itibaren işini sıkı tutarak derslerine önem vermesi, derslerine devam etmesi, ödevlerini, stajlarını layıkıyla zamanında yerine getirmesi öğrencinin işini çok kolaylaştıracaktır. Çorlu'da hem Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı hem de özel yurtlar mevcut. Çorlu konum itibariyle İstanbul'a ulaşımı çok rahat olan bir şehir. İstanbul ile fakültemiz arasında gün içinde farklı saatlerde servis araçları da çalışıyor. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünü tercih edecek öğrencilerimizi bekliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.